Evet, şu an Balıkesir Akçay Altınkum'da hemşerimiz Zeki Kiremitçi abimizi ziyaret ettik. Zeki Kiremitçi ve oğlu Hakan Bey'le beraberiz. Evet. Zeki amca, sen bizim sıkı bir takipçi olduğunu biz sistemden biliyoruz. Ve özellikle Akçay'a gelerek seninle röportajı yapma aklımızdaydı ve onu bugün gerçekleştiriyoruz.
Allah razı olsun.
Şimdi kamera sende. Buyur.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Benim buralara kadar gelip beni bulduğunuza Allah razı olsun.
Sen burada ne yapıyorsun sen şimdi Zeki amca? Sen
Ben burada emekliyim. Emekliyim. Ondan sonra burada pansiyon çalıştırıyorum burada.
Amcanın burada binası var. Kaç tane pansiyon var?
8.
8 tane.
5 daire.
5 daire pansiyon olarak veriyorsunuz. Hakan Bey de bunların takibini yapıyor herhalde.
Takibini yapıyorum.
Zeki amca da burada geziniyor.
Evet.
Yani <laughs>
rahat ettirmeye çalışıyoruz.
Çağıran İsmet de astsubaydı. O da buradaydı. Ona ziyarete geldik. Velhasılı kelam, ulan bura hoşumuza gitti. Niye?
Biz sizi misafir ettiğimiz gibi o bizi misafir etti, biz kaldık.
Yani bizde mi kalıcı kalalım?
Ya o zaman
Bu gece misafirimizsiniz.
Ya, vallahi o vaziyette Bir daha geldik buraya.
Evet.
Hoşumuza gitti. Bir yazın daha geldik.
Yıl 84.
Evet.
Ondan sonra bir daha da gitmeliyiz.
Dur. Dükkanı kiraya vermedim. Mülk benim ya. Eviyle dükkanı kiraya vermedim. Geri dönürsek dedim. Yerimiz hazır olsun dedim. Bir de baktık ki burada bir dükkan aldık, bir dükkan aldık, bir büfe aldık derken üç çocuğumuza da bana da herkese iş kuruldu burada. 1960-62.
62'de çıktık hocam.
Evet. Tabii. Daha evvel Kayseri'de okudum ben.
Aa, gurbet hayatın yatılı okulda başlıyor.
Başladı ta gurbet hayatım yatılı okulda başladı.
Yatılı neresi?
Kayseri.
Kayseri Teknik Yapı.
Yapı sanat.
Yapı sanat.
Yapı sanat.
Yapı sanat işte o bütün Hacıköy'den bütün.
8 tane öğrenci varmış herhalde.
Kaç tane bütün.
Şey var, Kalfa vardı Hüseyin.
Hüseyin Dündar rahmetli.
Dündar, rahmetli, o da benim çok iyi bir arkadaşımdı. Beraber oraya ilk önce Hasbi'nin Sami vardı. Tahta Kafa Ahmet vardı, Sakızların.
He.
Nur içinde yatsın.
Ondan sonra ya onlar da hep rahmetli oldu.
Yani siz Hacıköylü olarak Kayseri'de 8 tane talep olarak gittiniz.
Güzel evet.
Senin devre mi oluyor aşağı yukarı mı yani?
Hep benim devre.
Ha.
Efendim Güzel, tabii Güzel Ethem'in
O zamanki mühendis durumunda bunlar. Değil mi?
42-43 doğumlular.
oğlu Mustafa vardı bak. Belediyede Güzel Ethem vardı.
Evet.
Oğlu vardı. Erdoğan Tangal vardı. Hasbi'nin Sami vardı. Ziraat Bankası'ndan emekli oldu galiba o da.
Evet.
Hep bunlar ilk önce giden bendim. Benim
Dilsizlerden de var mıydı? Bir tane dilsiz de vardı.
vardı tabii.
Bu resim göndermişti, evet.
Şey
Şey,
neydi o? Mevlüt Dilsiz.
Mesut Dilsiz, evet.
Mevlüt Dilsiz vardı. Onlar Salim abi gelip giderdik mesela. Ya Allah.
Rahmetli oldu o da, evet.
Şimdi
Oradan okudun, askere gittin.
evet gittim. Askerden de sonra geldim.
Memuriyete girmedin mi?
Hiç memur hayatım yok.
Ne? <laughs> Tüccar kafalıymış bu. <laughs>
Hep tüccar.
Bak Hacıköy'de babam var ya
Kayseri toprağı öyle yapıyor. <laughs>
Evet.
rahmetlik tarla satmışydı. Hepimize 3'er bin lira para verdi. 60'ta o zamanlar.
O zaman iyi paraymış.
Tabii. Nereye biliyor musun tarlada? Sarı Hasan aldı ya mezarlığın karşısında o parsel bütün o tarla bizim idi işte.
Allar mezarlığın karşısındaki cadde. Gümüşyol'un sağı.
Orayı sattı. Hepimizi 3'er bin lira. Biz Ankara'dan bakkal aldık. Bak bakkallık hayatı oradan başlıyor.
Ankara'ya gittin.
Ankara Tunalı Caddesi'nde bakkallık yaptık biz orada. Abimle birlikte. Baktım ki Ankara'da bize hayat yok. Memur kenti hiçbir şey yok. İstanbul'a bir geldim. İstanbul'da hayat var. Bacanağım vardı.
Kaç yılında geliyorsun?
65.
Kayseri'de okudun. Okurken de ticaret edindin.
Stajı bak.
<laughs>
Kayseri'de okudum. Ankara'da stajını yaptım. Ondan sonra İstanbul'da master'ımı yaptım.
Master. <laughs>
Ya, baktık ki bura İstanbul'dan da daha güzel.
Evet.
Para kazancı daha yüksek. Ondan sonra gittim İstanbul'u da kiraya verdim oralarda.
Yani herkes İstanbul'u bırakamaz ya.
Ama
Ne olursa olsun yani.
satmadık yani.
Yazın şey dolu mu?
Bura yazın full dolu.
Yazın hep dolu.
Deniz kenarı.
Yani buraya geldiğimiz sıraya mı gireceğiz? Yoksa bizim <laughs> Hacı Köylüler Hacılık'ta mı orada?
Hayır hayır, telefonla randevu sağ randevu.
Bak
Yok yok.
Hacıköy'de ayrıcalık %10 indirim.
hemen
<laughs>
Meydana getirdik.
ondan sonra buraya geldin.
Oraya geldik. Sonra burada başladık artık. Burada da iki marketimiz vardı yine.
Öyle mi?
Evet, merkezde öyle.
Sizi burada marketçi mi olarak biliyorlar?
Evet, Zeki Market.
Zeki Market olarak biliyor.
Zeki Market.
Herkes
Burada bir de durak varmış burada ya.
Durağın ismi hala durur. Evet, o Zeki Market durağı.
durağı, Zeki Market durağı, binecek.
Zeki Market bu caddede mi oluyor?
Evet, o caddede Mürelisi dedik.
Evet. Ana caddede.
Oraya onun ismi verdiniz yani.
Biz vermedik. Belediye verdi.
İnsanlar uygun gördü.
İnsanlar verdi. Bu vaziyet karşısında Ha, baktık ki öteki askere gittim. Öteki şeye gidince bunlar biz buraya otopazarı kurduk.
Ha, galericiye geçtiniz.
İlk otopazarını, evet.
İlk otopazarını buraya kurduk. Orada bir Edremit'te bir zeytinlik altı tuttuk. Orayı harfiyat koyduk. Oraya bir ilk otopazarı kurduk.
Ya siz şey yapıyorsunuz, ortam oluşun,
Artık
İlk yapan.
pazarı.
Evet, ilk pazarı biz yaptık.
Ha.
ilk pazar 1 lira girişi.
İlk otopazarını Edremit'te biz,
Ha.
Ondan sonra araba sektörlüğüne başladık. Bu sefer galeri açtık. Galeri.
ben marketi sattım, galeriyi aldım filan, öyle oradan yürüdük.
Sen marketçilikten galericiliğe geçişte sen başladın öyle mi?
Geçişi
Hayat işte böyle.
Hayat geçiyor diyorsun. Sen
Burada da 30 seneye yakın işte böyle alıp satım yaptık. Allah'ımıza çok şükür her şeyimizden de işimizi düzelttik.
güzel. Evet şimdi biraz da Hakan'ı dinle. Hakan sen ne diyeceksin? Babam biraz özetledi ama yani sen biraz gölgede kaldın yani.
biz evet, biz de babamla omuz omuza yıllarca çalıştık.
Yani babanızın namı şanıyla burada biliniyorsunuz.
Hep beraber ataerkil sistem, aile bir devam ettik.
Devam ettiriyorsun.
Sonra ben emekli oldum. Emekli olunca burada babaya yardım ediyoruz.
Emekli oldun sen de geri çekildin.
Geri çekilmedik işte buranın teknik işleriyle uğraşıyoruz.
Burayla uğraşıyorsun. Evet yani.
Abi buranın
Ah.
Bir oğlum bir kızım var.
çok...
İki tane torunum var. İşte birazcık da torunlara doğru mail yaptık.
Evet.
Yani işte hayat devam ediyor.
Evet. Evet. Çok güzel. Evet.
Babam konuşacak zaten her şeyi söyledi.
Bugün evet.
<laughs>
Bugün Akçay'da Zeki amca ve oğlunu ziyaret ettik. Kısa bir söyleşi yaptık. Bunu biz paylaşacağız şimdi. Oraya bir el sallayalım kameralarımıza. Tamam.
Vay vay. Hayır.